Aç aç kapıları biz geldik. Öf bu ne biçim iş, iğrendik. Geçmişe gideceğiz, seni rezil edeceğiz. Asena için buraya geldik.
I'm so sick and tired of you embarrassing me.
<laughs> Sorry Evrim abla ama bugün gerçekten Asena için buradayız. Nasıl şarkı ama? <laughs> Nasıl çevirdim ama? Aa, işte ben, işte zeka, işte ofansif mizah bu. Evet bu. <laughs> Selamlar bu arada. Ben Mızraklı. Hemen girişten söyleyeyim. Abone değilsen abone olursan, like bırakırsan bu videoya çok çok sevinirim. Bana da bir şans ver lütfen. Videoyu sonuna kadar izle. Çünkü neler konuşacağız, neler anlatacağız bir bilsen. Ben hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Ortalık şu anda resmen elli altı oldu. Böyle bir kan davası görmedim. <laughs> Yıllardır süre gelen bir birikmişlik varmış. Asena kardeşimiz en sonunda patlamış. Her şeyi anlatacağım. Zaten o videoları falan izlediysen bir de bana şans ver. Benden bir izle. Ofansif mizahla tatlandırdığım bu eleştiri ve yorum videosunu inan bana izlediğinde pişman olmayacaksın. Yeter ki bana bir şans ver. Ve söz ver. Sö- söz vermeni istiyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyeceksin. Sö- söz vermeni istiyorum. V- verdin mi? Cansın. Kore cansın.
Oh.
<laughs> Bu arada ne kadar çok Korecan varmış ya beni seven. Bildiklerimden ayrı bir de bilmediğim bir kesim varmış. Sesimi çok karizmatik bulan Korecanlar varmış. Ee, teşekkür ederim. Ee, ben de sizi seviyorum. <laughs> Devam edelim. Efendim uzun zamandır magazinsel bir şey işlememiştim. Burada en son Mika Ayra dramasını işlemiştik biliyorsunuz. Bayağı birbirlerine girmişlerdi. Hatta Mükrem'in de dahil olmuştu sonradan. O videom da çok büyük izlenmişti. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi gelelim bir diğer magazinsel konumuza. Evrim Akın Asena Keskinci olayına. Her şey Evrim Akın'ın Asena Keskinci'nin babası olan Güray Keskinci ile ilgili bir Instagram gönderisi paylaşmasıyla başlıyor. Yani zaten biraz mantık yürütünce neden bu kadar çok kızdığını bu kızın böyle bir açıklama yaptığını yıllar sonra anlayacaksınız. Gelin önce Evrim Akın'ın videosunu bir izleyelim.
Evet, eski ağacımızla vedalaşıyoruz. Selçuk'un hediyesi kocaman bir ağaç. Selçuk kim? Kardeşim. Başladık yavaş yavaş dalları açmaya. Yoruldum ve destek istedim tabii ki Kevser'den. O da pes etti. Bayıldı. O hepten pes. İş başa düştü. Belim ağrıdı galiba. Of. Yapay zeka buna bir çözüm bulabilir mi acaba derken hala büyüklüğünün şoku içindeyiz. Evet. Ah, bu işler çok zormuş be. Ne yapayım? Gideyim biraz dinleneyim. Ne yapayım? Gideyim. Ah Pozicim. Eski ağacından ayrılmak istemiyorsun ama üzgünüm. Bir keyif kahvesi. Oh. Ve ağacın son durumu.
Yani gördünüz, Asena'nın babasıyla yılbaşı ağacı yapıyorlar. Kız bunu görüyor. Sen misin bunu paylaşan?
Vay vay vay. Bu savaş ilanıdır Matmazel de Courton.
<laughs> Sen misin bunu yapan abi? Başlıyor videolar böyle part part videolar atmaya. İfşalar yıkılıyor abi. Tüm Türkiye bu hafta şu fakirlerle aynı kokmak istemeyen kadın vardı ya. Onu bile unuttuk. <laughs> Onu o kadar çabuk unuttuk ki bu olaya kilitlendik. Bütün Türkiye şu anda bunu konuşuyor. Evrim Akın, yıllardır tanıdığımız, sevdiğimiz, işte komedi dizilerinde oynayan Evrim Akın meğer böyle bir kadın mıymış diye her yer yıkılıyor abi. Tüm magazin sayfaları, <laughs> herkes bunu konuşuyor. Hatta bir sosyal medya sayfasında gördüm. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da Evrim Akın ve o zamanki Fox T V'di adı, şimdiki Now T V yapımcısına ve Evrim Akın'a soruşturma başlatmış. Düşünün, işin içerisinde halka mal olmuş bir olay var artık. Bu, bu insanlar ünlü insanlar. Hepsini tanıyoruz. İşin içerisine devlet bile girmiş durumda şu anda. Yani öyle söyleniyor. İsterseniz bu olay nasıl böyle büyümüş? İşin içerisine Aile Bakanlığı'nın bile girdiği, eski oyuncuların, yönetmenlerin, makyaj artistlerinin bile konu hakkında fikir belirttiği bu olay nasıl başlamış? Nasıl bu noktaya gelmiş? Asena'nın açıklamaları nelermiş? Önce gelin bunu bir izleyelim. Bu iddialar çok fena arkadaşlar çünkü. <laughs> Yenilir yutulur şeyler değil. Bunu da söyleyeyim. Ve yine belirtiyorum, bunların hepsi bir iddiadır bu arada. Bu videoda konuşacağımız her şey iddia. Gelelim bu olayın bu kadar gündem olmasına sebep olan Asena Keskinci'nin şiddet ve zorbalık hikayesine, iddialarına bir bakalım. Ardından yeniden ofansif mizahımla ve yorumlarımla burada bu olayı değerlendiriyor, masaya yatırıyor olacağım.
Bugün aşırı heyecanlıyım çünkü size yani duyduğunuz en büyük gıybetlerden bir tanesini anlatacağım. Ve part part anlatmak zorundayım çünkü böyle hani bir ömür anlatsam bir ömür gider bu aslında. Size sadece bugün böyle tatlı bir girizgah yapacağım. İnşallah. Bu arada tırnaklarımı da yedim. Kopardım protez tırnaklarımı. Hiç takılmayın. Konumuz öyle büyük ki ne filtrem, ne ışıksızlık, ne kameranın kalitesizliği, ne tırnak, hiçbir şey bu gıybetin önüne geçemez. Biliyorsunuz ben küçükken bir dizide oynadım. Şimdi adını vermeyelim. Ama bir dizide oynadım. O zaman ilkokulun başı filan. Yaşlar epey küçük. Bu dizinin bir de başrol oyuncusu var. Bir hanımefendi. Ha, bildin, bil, bilmiyorum. Neyse artık. Bu hanımefendi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim bugün. Çünkü neden olmasın? Şimdi kafanızda nasıl bir insan canlanıyordur hiç bilmiyorum ama ben size orijinalini <laughs> biraz anlatayım. Ee, o zamanlar yaş altı yedi filan. İlk şiddetimi kimden gördüm dersiniz? Hı? Hı? Ama böyle dizideki herkesle tartışıyor. Herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. İnanın Bizimle de arası bozuk yani, biz böyle iki çocuğuz. Hay bize de takmış kafayı ama yani nasıl takmış hemen biraz bahsedelim. O zaman şimdi artık benim için travmatik değil, her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey falan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın? Böyle hani abuk seviyede kötü. Hani böyle içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani etimizi, bu arada hani şey falan değil ki bence böyle olsa bile ne demek yani arkadaşlar. Hani ezberimizi unuttuk, yapamıyoruz falan değil. Normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocuklu işte çalışmayacağım zaten, yeter falan. Bir anda böyle hiçbir şey yok ortada. Tek sebebi şeymiş, arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor, lütfen onu alttan alın, tedavi görüyor falan diyorlardı. Ama tabii ki bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum. Sadece çocukların değil, aynı zamanda yaşlıların da zorbasıydı. <laughs> Mesela yine asla tabii ki anlaşılmasın diye şey yapmayacağım ama yaşlı bir birisi vardı işte bu sette, yazık. Hani çok zor nefes alıyor, zor konuşuyor filandı. Böyle gidip bayağı alay ediyordu. Ay salyalarını tutamıyorsun <laughs> falan yani böyle hani bir insan nasıl max kötü olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın. Fakat size bu olayın climax yaptığı ve benim annemin bu kadını dövmeye çalıştığı anı nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çünkü bayağı senaryodan bahsetmem gerekiyor. Fakat bahsedemem. Ee, o yüzden kafanızda canlandırıverin. O zamanlar kuş kadar hafif olduğumuz bir dönem. Ee, tabii dediğim gibi yaşlar altı buçuk falan. <laughs> Bu hanımefendinin de beni taşıması gerekiyor. Ve biz bir stüdyodayız. Büyük büyük kutuların, büyük büyük ışıkların arasında oynuyoruz ve beni yüksek bir yerde taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın? Şey diye, ay yeter ya öf gerçekten bu sahne beni çok yordu artık falan diye bir anda.
Sonra tabii annem dövmeye çalıştı kadını. Yapım ekibi engel oldu. Kadın çok haklı. Ne yapsın? Analık duygusuyla. Fakat bu kadın benim yakamı ne yazık ki bu diziden sonra bırakmıyor. Keşke böyle olsa, öyle olsa size anlatmazdım. Değil mi? İşte part ikide bu kadının benim yakama nasıl yapıştığını anlatacağım size. Böyle bir gıybet. <laughs> Bakalım. Sırdaşım, yettim, part iki ile geldim. E çünkü düşündüm taşındım, bu gece böyle bir seri olarak patlatırsın ha. İzlersin şöyle bir. Zaten bende daha ne hikayeler var ki sadece bu hikayeyle alakalı daha otuz sekiz part daha çekerim ben yani, öyle doluyum. Hemen başlıyorum. En son şeyde bırakmıştım ben seni. Climax anında bu kadın beni yukarıdan aşağı atıyor. Olay çıkıyor. Annem kadını dövmeye çalışıyor. İşte yapım araya giriyor falan. Bu ve bu kadının yaptığı bir sürü vukuat yüzünden başrol olmasına rağmen yani diziden uzaklaştırma alıyor bu kadın. Ufak bir oyuncu değişikliği. Zaten çocuk dünyası, her şey mümkün. Ee, ve yeniden bir şans veriliyor tabii ki çünkü başrol. Yeniden geri döndüğünde bir melekle karşı karşıyayız. Gerçekten kendine çeki düzen vermiş. Müthiş, artık ilaçlarını mı düzenli kullanıyor? Bilmiyoruz. Ee, ilk başta inanmakta tabii güçlük çekiyoruz ama yapımında bize bu kadıncağız hastadır demesiyle ikna oluyoruz. Hatırlarsanız birinci partta bahsetmiştim. O zaman annemle babamın boşanma süreciydi. Bu kadın da bundan haberdardı. Anneme gidip ne dese beğenirsiniz. Ya sen bana kocanın numarasını ver. Ben sizi barıştıracağım. Hayır, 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 hayır. Bu ilişkinin bitmesine göz yumamam. Ben size kır düğünü yapacağım diyor. Annem de safım veriyor mu babamın numarasını? Bunu tutun akılda. İşte böyle müthiş bir dönem. Bana oyuncaklar alıyor. Gerçekten iyi gibi. Hani yine çok dengesiz ama ben o zaman küçük olduğum için şey falan diye düşünüyorum. Gerçekten hasta herhalde falan diye düşünüyorum. Neyse. İş bitiyor. Bu kadının işte bir programı oluyor. Israr kıyamet. Ben gidiyorum. Çok istiyor beni işte. Okey. Ve sonra fark ediyorum ki bu kadın hasta falan değil arkadaşlar. Bu kadın dümdüz kötü. Ve görüşmeyi kesiyorum. Fakat ne öğrensem beğenirsiniz? Hmm, görüşmeyi kesemem ki. Zira bu kadın tam o arada benim ve annem olmuş. Nasıl mı? Hani numarasını istemişti ya annemden. İşte o arada kıvılcımlar çakmışsa demek.
Bayağı şahsi babamla bunlar. Tabii tabii bayağı hala aynı evde falan yaşıyorlar. Yani o zamandan bu zamana düşün yani bayağı kuvvetli bir aşk zaten. Yani bu da böyle bir anım. Aynı gün ikinci parti salayım dedim, dayanamadım. Vallahi sırdaş daha istersen bir kırk sekiz part daha çekerim biliyor musun? Part üçle geldim ama önce hemen mini bir açıklama. Neden şu an bunları çekiyorum ben? Yani gündeme mi gelmek istiyorum gerçekten ya da amacım yeniden ünlü olmak mı? Neden? Öncelikle Allah'a çok şükür para kazanıyorum. Ee, yani onların da reklamını yapmak gibi olmasın. Şu an vizyonda bir filmim var. Gidip izleyebilirsiniz. Çok sevinirim bu arada izlerseniz, yorumlarınızı da beklerim. Aynı şekilde Aralık ayında bir dizim çıkacak. Onu da izlemenizi çok isterim. İkisinde de ayıptır söylemesi, çok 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 ayıptır söylemesi başrol oynuyorum. Yani şöyle bir düşününce yapımcıların dikkatini çekmek için böyle bir video çekmiyorumdur herhalde, değil mi? Ve yine şunu sormak istiyorum. Bu sizce benim repütasyonumu kötü etkilemez mi? Yani her kim bir çocuk istismarı mevzusuyla gündeme gelmek ister ki? Peki neden mi şimdi anlatıyorum? Çünkü şu anda açık konuşmak gerekirse eskisinden daha güçlüyüm. Karşı dava açılmasından korkmuyorum. Ve birileri mutluluk pozları verebiliyorsa utanmadan ben neden gerçekten yaşadığım şeyleri anlatmıyorum dedim. Evet, bugün dedim. Tam olarak bugün. Çünkü bugün çok manidar bir gün. İncelerseniz görürsünüz yani <laughs> neden tepemin attığını. Kendimi açıkladığıma göre o zaman part üçe geçebiliriz. Bu partta bu kişiyle nasıl tekrar bir sette karşılaştığımı size anlatacağım. Bu başka bir iş. Düzenli olarak çalıştığım, hem işte dizisi olan hem filmi olan başka bir iş. Filmde biliyorsunuz ben işte şöyle böyle güzel bir karakteri oynuyorum. Bir de kötü karakter seçilmesi lazım. Bize ilk başta oyuncular sunuldu. Biz de kabul ettik. Çünkü ilk başta bu kötü karakter için ne diyelim G V ile görüşüyorlardı. Biz de onun oynayacağını zannederek kabul ettik. Fakat sonra yapımın belli bir sebepten G V ile anlaşamadığını ve son dakika sete başkasının çıkacağını öğrendik ama kimin çıkacağını bilmiyoruz.
Bu kişi olamaz ya yani. <laughs> Bu kişi çıktı ve ben imzam olmasına rağmen oynamak istemediğimi söyledim. Ee, ve bana şunu söylediler. Zaten kötü karakteri oynuyor. Senden çok farklı bir aksı olacak. Çok fazla karşılaşmayacaksınız. Bir ya da iki sahne. Onlarda da artık kim refakatçin olsun istiyorsan annen mi başka birisi mi sette sana refakat edecek. Yani biz de zaten imza atmışız. Arkadaşlar böyle şeylerle R olmuyor. O sözleşmeler o kadar fazla yapımların haklarını koruyan türde sözleşmeler ki yani sözleşmeyi imzaladıktan sonra ben oynamak istemiyorum diyemiyorsunuz. Ve oynadık. Gerçekten de bizi çok bir araya getirmediler. Sorunsuz geçti her şey. Hmm, ben bu esnada bilmiyordum bu kişinin babamla beraber olduğunu. Niye mi böyle konuşuyorum? Çünkü sinirlerim bozuk. Hemen onu da anlatacağım. Nasıl mı öğrendim? Bir gün üniversite çıkışı arkadaşlarla beraber oturuyoruz. Bana bir tanıdığımdan bir telefon geldi. Bu kişi de babamın bir arkadaşı. Allah Allah ne ola ki diye açtım. Asena dedi bunu senden saklayamam. Ben dedi bir şey öğrendim ve sana söylemek zorundayım. Hı. Ve bana her şeyi anlattı. İşte bir süredir aynı evde yaşıyorlar. Hatta o zamandan beri bizden saklanmış. Ve ben bu esnada bu kişiyle aptal gibi hastadır nasıl olsa diye aslında bir döneminde görüşmüşüm. Hiçbir şey bende net değil bu arada. Sadece bana böyle bir telefon geliyor. Ben inanmak istemiyorum haliyle. Fakat küçük bir stalk, küçük bir araştırma. Ne görsem beğenirsiniz işte babam bu hanımefendiye şöyle güzel gözlü böyle bilmem aşk şiirlerimi paylaşmamış falan. Babamla da biz zaten boşanmadan sonra görüşmedik. Yani teknik olarak babamı da kıskanıyor olamam değil mi? Tabii bu kişi beni düzenli programlarına çağırmaya falan devam etti. Ee, ben bir noktada engelledim arkadaşlar. Bu. Hikaye sonu. Ama mesela neyi böyle yüz part çekerim dedim size. İşte bu setteki zorbalık anılarını yüz part çekebilirim. O da artık sonraya kalsın.
Abi çok korkunç. İddialar çok fena. Küçücük çocuğun suratına içtiği şeyin dumanını üflemesi mi dersiniz? Yok işte senin şimdi annenle baban boşanıyor ya. Ben de seni buradan attırırsam sen ne olursun? Sokakta mı kalırsın filan. Çocuğu tutup da atmalar. Üf ben dayanamıyorum, yoruldum ya. Çekemeyeceğim abi filan demesi. Sonra annesiyle kavga etmesi. Ardından gidip de annesinden ben sizi barıştıracağım. Sen bana telefonunu versene bakayım şu kocanın deyip de sonra kendisinin araya girmesi. Barıştıracağı yerde yuvayı yıkıp adamın hayatına girmesi. Mercimeği fırına vermesi. Aman tanrım. Abi ne oluyor Koyayım. Bu yaşanılan olaylar, yapılan hareketler eğer doğruysa abi, ki bunların hepsi bir iddia olarak şu anda biz konuşuyoruz. Bu iddialar doğruysa gerçekten büyük bir skandal. Böyle bir red flag <laughs> olamaz. Şu olaylardaki her şey red flag. Korkunç şeyler. Bunlar doğruysa zaten eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun Evrim Akın. Bombanın üzerinde oturuyorsun.
Bu kadar ortalığa döküldüyse bu iş eyvahlar olsun. Bombanın üzerinde oturuyoruz. Her an patlayabilir.
<laughs> Ben de bunu söyleyeyim abi. Yakında bilmiyorum bu soruşturma nereye gider, zaten bir soruşturma da açılmıştı ya. Nereye gider? Kimler ne konuşur? Ne yapar? Bilemiyorum ama ortalık karışacak arkadaşlar. Zaten Evrim Akın'ın da bir açıklaması var. Buraya koyayım. Avukatıyla yapmış bir açıklama. Olan her şeyi reddediyor. Ama tırnak içerisinde, tamam bak tırnak içerisinde <laughs> bir şeyi kabul ediyor. O da şu. Güray Keskinci ile, yani Asena'nın babası ile ilgili iddiaları. O yazıda diyor ki üç yıllık seviyeli bir arkadaşlığımız, hani beraber dostluğumuz var diyor. Kesinlikle suçludur demiyoruz zaten. Aksi bir iddiada da bulunmuyoruz. Biz burada böyle böyle iddialar var. Evrim Akın'ın işte cevabı bu. Asena Hanım'ın iddiası bu. Bunları söylüyoruz. Burada kimseyi suçlamıyoruz. Ne bir karalama kampanyası yapıyoruz, ne K V K K ihlalidir bu yaptığımız. Hiç kimsenin özel hayatına girdiğimizde yok. Kamuoyunun, basının, gözleri önünde olan bir dizinin oyuncusunun iddialarını sadece burada paylaşıyoruz. Herhangi bir marka karalama, iftira veya başka bir şey yapmıyoruz. Bir kişi bunu söylüyor. Böyle böyle iddiaları var. Bitti. Şimdi gelelim bir de başka insanların iddialarına. Çünkü yer yerinden oynuyor. Ortalık çok fena karıştı. Ortalık elli altı abi. İlk ve en önemli bence iddiadan başlayalım. İbrahim Haskaloğlu isimli bir gazeteci varmış. Evrim Akın'la Asena Keskinci'nin Bez Bebek projesinde çalıştığı arkadaşlarından biri olan Ege Tanman'la görüşmüş. Ona soru sormuş ve Asena ile Evrim arasındaki sorunlara şahit olduğunu mu sormuş. O da evet demiş. Ve yine kendisi ve Evrim Akın arasında herhangi bir sorun yaşanmadığını da belirtmiş. Yani benimle bir sorun yoktu ama Asena ile bir sorunları vardı demek istemiş adam. Gelin bir de devamına bakalım iddialarının. Hatta buraya koyayım o açıklamayı, siz de okuyun. Asena ile Evrim abla arasında sürekli problemler yaşanıyordu. Asena'nın bu yüzden ağladığına şahit oldum. Benim şahsi sorunum hiçbir zaman olmadı. Evrim ablanın evinde kalmışlığım bile vardır. Olaylar aynı değil çünkü benim babamla aralarında bir şey yoktu. Ben o dönem babam ve oğlumdan dolayı saygın bir konumdaydım. Ailem konusunda çok şanslıydım ve hep ailemin koruması altındaydım. Yani olayların açıklamanın aslında özeti şu. Ben diyor Asena'dan daha saygın bir noktadaydım. Başka bir projede oynadığım için tanınırlığım, bilinirliğim daha fazlaydı. Artı olarak da benim babamla bir şey yoktu arasında diyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani o yüzden bir sürtüşme onların arasında hep oldu diyor. Çocuk bunu çocuk bile o an bile fark etmiş yani. Ve buradan da şunu anlıyoruz. Eğer Ege Tanman'ın iddiası doğruysa, bunların hepsi bir yine tırnak içerisinde iddiadır diyelim arkadaşlar. Eğer iddialar doğruysa Evrim Hanım, hani siz üç yıldır hani seviyeli bir dostluğunuz olduğunu söylüyorsunuz ya, üç yıl falan değil bu. Asena'nın dediği gibi o zaman. Aa, bez bebek zamanlarından gelen bir birlikteliğiniz var sizin. Yani İddialar öyle bakın. Evinizde bile kalmış bir çocuk söylüyor bunu. Asena'nın ağladığına bile şahit olmuş, aranızdaki sorunları gören ve söyleyen çocuk. Bakın şimdi Ege Tanman'a da mı dava açacaksınız? Ben çok merak ediyorum. Ben çok merak ediyorum. Ege Tanman'a da mı dava açacak mesela? Bir diğer önemli iddiaya daha gelelim. Bu da yine Bez Bebek dizisinden. O zamanın görüntü yönetmeni Şahin Yiğit'ten gelen bir açıklama. Bir story paylaşmış. Hani derler ya ilk taşı en günahsız atsın diye. Asena Kuzum da o setin en masumu, belki de en saf çocuğuydu. İşte o ilk taş tam da bu çocuktan geldi. İlahi adalet geç kalır ama asla kimsenin yanına bırakmaz. Benim de rızkımla oynayanlar da başroldesin. Ben de sana hakkımı helal etmeyeceğim hem de ölene kadar yazmış. Bakın nasıl bir kan davası var aralarında bilmiyorum. Ama adamın dediğine göre benim de ekmeğimle oynadı bu kadın. Bu kadın gerçekten kötü birisi ve ona hakkımı asla helal etmeyeceğim hem de ölene kadar diyor. Affetmeyeceğim, ekmeğimle oynadı diyor. Bu ne demek abi? Gerçekten bu iddialar yenilir yutulur gibi değil. Yine başka bir iddia var. Yine Bez Bebek abi. İşte benim stilim yarışmasında yarışmış. Aleyna Eroğlu'nun annesi Bez Bebek setinde makyöz olduğunu ve olaylara şahit olduğunu dile getirmiş.
Ee, sevgili Asena Keskin benim bir tanem. Çocukluğu elimde geçmiştir bir dönem. E, halen görüşüyoruz. Annesiyle de öyle. Sevgili Ayşe Demirci ile. Çocuklarım da arkadaş kendisiyle. Yani biz e, bahsi geçen o diziden sonra hiçbir zaman ayrılmadık. Her zaman görüştük. Görüşmeye de devam ettik. Ben Asena'nın bu konuda gerçekten yanındayım. Çünkü bahsi geçen o dizide e, bunca kötülüğü ortaya çıkartan e, kişi tarafından e, ben dahi işimden oldum. Benim gibi kaç kişi işinden oldu. Bitmek bilmeyen kötülüklere, e, ya insanların ekmeğine kan doğradı ya. O çoluğa çocuğa yaptıkları. Orada hasta olan bir insanla nasıl eğlendiği. Kimse ağzını açıp bir şey demedi. Ben dedim, ben zaten kovuldum. Hatta bir ara onun yerine biri geldi. E, falan işte bir şeyler oldu. Sonra benim bir makyaj yapmam gerekiyordu. Kıyametler koptu. Kıyametler. Sonra gittiler başka bir makyöz arkadaşı getirdiler. O da benim yapacağım makyajın uygulamaya çalıştı. Elime su dökemezlerdi tabii ki. Halen de öyle. Olmasına rağmen bıraktım ben bu sektörü. Ondan sonra e, ben istifa etmek istedim. Gene. Defalarca. Sonra döndü bana, ben dedim ki bunun yaptığı bütün saygısızlıklara göz yumduk. Ama artık dayanamıyorum yani. Benim mesleğime saygısızlık yapmaya başladı artık. Bu, ben bunu kabul edemem. Ay dedi, ne olacak dedi. Benim yerime bile dedi başka oyuncu getirdiler. Anlatabiliyor muyum? Sonunda kovuldum, kurtuldum. Ben anlamıyorum yani, yıllardır zaten hani bir, bir şey sürülüyor, bir iş süre geliyor. Hani bunu çam ağacını bahane edip de gündeme getirmenin ne manası var? Eh, Asena'dan sonra da kozalakları toplarsınız artık cümbür cemaat. Ya hiçbir sır, hiçbir yalan saklı kalmıyor. Alkış, gerçeğin er geç ortaya çıkıyor olmasıyla ilgili olan bu söze alkış, alkış. Herkes her şeyi yapacak yapacak ama bir yere kadar. Öyle olmuyor sürekli. Devamı yok. Kaç senaryo çıkar, kaç kitap çıkar. Ağzımızı açıp bir konuşsak.
Gene diyorum yer yerinden oynar yani. O yüzden insanların gözüne gözüne bir şeyleri sokmamak gerekiyor. Kötülüğünüzü başka bahçelerde oynayarak yapabilirsiniz.
Abi inanılmaz. İnanılmaz şeyler oluyor ya. Şuna bakar mısınız? Benim bile yerime birisini buldular falan. Ne demek? Sadece Bez Bebek setinden de değil. Hatta bir de Alemin Kralı diye bir dizide oynamış sonrasında Evrim Akın ve o dizi setinden de bir çocuk oyuncu açıklama yapmış. Demiş ki arkadaşlar, farklı dönemlerde farklı kuşaklara aynı şeyi yapabilmek yetenek değil, karanlık. Ve böyle bir tavrı süslü cümlelerle meşrulaştırmaya çalışmak kötü bir istikrar göstergesi. Bazı yüzler zamanla değişmez. Sadece maskeleri düşer. Üf. Çok fena. Çok fena arkadaşlar. Yani demek istiyor ki evet bana da yaptı yani. Bu saf kötülük demeye getiriyor artık. Sadece onunla da kalmıyor. Zeynep Gülmez isimli bir rol arkadaşı. Bu kadın yetişkin bir bu arada birey. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu var. İlahi adalet ya da neyse işte. İddialar bu yönde yani. <laughs> Ortalık büyük karıştı arkadaşlar. Meğersem o melek yüzlü arkadaşımız Evrim Akın pek de melek değilmiş. Öyle diyorlar. Bilmiyorum. Ben de söyleyenlerin yalancısıyım yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm tarafların açıklamalarını burada objektif bir şekilde önünüze koyup yorum ve görüşlerimden bahsettim. Bu benim anayasal hakkım bu arada. Herkes nasıl ki kendi hakkını koruyor, ben de korumak zorundayım. Bu benim anayasal hakkım. Eleştiri ve yorum yapabilirim. Fikirlerimi, görüşlerimi sözlü veya yazılı beyan edebilirim. Ki ben burada yine kesindir, şu doğrudur, Evrim Akın zorbadır, İşte böyle bir şeyler demiyorum. Her şey bir iddiadan ibaret ve ben burada o bunu söylemiş, o bunu iddia etmiş, karşı taraf böyle söylüyor. Anlatabildim mi? Benim burada kesin bir görüşüm yok. Siz neye inanıyorsunuz bilmiyorum ama ben şuna inanıyorum. Evrim Akın'ı bilmem ama o bez bebek nana var ya, o bez bebek gerçekten de zorbaymış.
Bakma kız yüzüme. Topla şuraları. Hadi. Kardeşim bırak. Çekil be. Topla kız. Çabuk hizmetçilik yap.